Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Ve civcivlerimizi gurk tavuğumuzun altına tamamen bütün hepsini, silver brakellerin hepsini bunun altına koydum. İnşallah vallahi ince ince vuruyor gibi geliyor da bir sıkıntı olmadan, aman aman aman. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Zarar vermez. Ve tüm civcivlerimiz yaşar. Gerçekten çok kritik. Hayatımda ilk defa makineden çıkmış civcivleri arkadaşlar gurk tavuğun altına koydum. Bunu da altına mı sokuyor, ne yapıyor? İnşallah öldürmez. Aa, kaçtı altına. Heh. Vallahi bana uyumak yok. Yani bu gece sabaha kadar kontrol edeceğim. Sabahın ilk ışıklarında da kontrol edeceğim. Şöyle söyleyeyim. Benim de ilk tecrübem bu. Makineden çıkartıp tavuğun altına koymak. İsmail abideki tavuklardan 3 tanesi gurk oldu. Bir de bir haftadır bu yatıyor. Onu arkadaşlar buraya getirdik. Ve altına makineden çıkan tüm civcivleri koydum. Civcivlerin hepsi tek cins arkadaşlar. Silver Brakel. Burada yine şimdi diğer tavuğun altına biresseler. Ya şimdi kahverengiler nereden geldi? Onların cinsi ne onu anlamadım. Paçalı da değil. Yani elbet yani bir düşünmem lazım. Kahve olan ne var? Böyle değişik değişik bir sürü. Ama hepsi orijinal arkadaşlar. Şeye sevindim. Adını siz söyleyin. Isabel Ligorin de var. Besseler bu şekildeler. Burada da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. 25'te 50 tane civciv getirdim. Daha da çıkım devam ediyor. Bakalım. Neyse tavuk bayağı bir ne olduğunu şaşırdı. Birdenbire arkadaşlar. Altındaki yumurtaları da ziyan etmeyeceğim. Makineye koyacağım. Onlar da orada. Şimdi onları da alacağım. Ondan sonra burası böyle. Evet arkadaşlar, kısa bir videoyla yine sizlerle olduk. Herkese saygılar, sevgiler. Bakalım ne olacak. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar sonucunu. Görüşmek üzere.